Merhaba oyun severler, hepinize saygılar, sevgiler. EA FC 25 futbol dünyasında birlikteyiz. Bu videomuzda bir oyuncunun gen sayısı 99'a nasıl çıkarılır en pratik şeklinde göstermeye çalışacağız. Ayarlara giriyoruz. Ayarlarda oyuncu oluştur, gerçek oyuncuları düzenle. Gerçek oyuncuları düzenle diyoruz. Erkek oyuncular. Ve diyelim ki Muslera'yı dehşet cengiz bir kaleci yapacağım. Seçiyoruz. Üstten fiziğe geliyoruz. Vücut, burada şunu belirtelim, bilgiler değişmez. Yani Muslera'nın adı, soyadı, doğum tarihi gibi gerçekçileri değiştiremiyoruz. Diyeceksin ki fiziği nasıl değiştiriyoruz? İşte kazanın doğduğuna inanıyoruz, öldüğüne inanmıyoruz gibi bir durum söz konusu. Vücut ayarları değişmiyor ama pozisyonu değiştirebiliyoruz. Yani Muslera bir <laughs> forvet, bir defans oyuncusu yapabiliriz. Yapalım, forvet olsun. Pozisyon forvet. Soldan olsun. Niteliklerde orta açma. Oo, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 99'a çıkaracağız seni Muslera. Hop. Muslera'mız 99 oldu. Yandan kare tuşuyla yaptığımız ortalarda, orta açmalarda kusursuz olacak. Yani diyeceksin ki nokta atışı olur mu? Yok. Oyun gereği zaten %100'lük diye bir şey yok. Açıkçası hata payı da oluyor. Çünkü bizim de becerimiz devrede. Hani sormuşlar Souls oyunu oynayanlara senin intelligence kaç? Yani drone düzeltelim. Souls oyununu oynayana sormuşlar senin karakterinin intelligence'ı kaç diye. O demiş ki 99. Peki demişler senin intelligence'ın kaç kardeşim? 2. Yani buraya <laughs> karakter 99 olsa olur. Sen 2 olduktan sonra. Öyle bir şey işte. Evet, savunmayı da arttıralım. Muslera her yerde oynayacak. Yani bir zamanların Maradona'sı gibi. Maradona kalede bile oynarım demiş. Zamanında sorduklarında yani nerede oynarsın? En çok nerede? Her yerde oynarım demiş. Ya, kalede bile oynarım ama boyu biraz tabii yeterli değil ama oynardı da. Maradona gerçekten oynardı. Şimdi çoğu sorular bir tartışma vardır. Pele mi, Maradona mı diye. Bunun kıyas yaparken şunu göz ardı etmek gerekir. Göz ardı etmemek gerekir. Pele Avrupa'da oynamadı. Pele sadece Güney Amerika'da oynadı. Maradona ise Avrupa'da oynadı. Dolayısıyla Pele'nin oynadığı ligin zorluk seviyesiyle Maradona'nın oynadığı liglerin zorluk seviyesi arasında fark var. Dolayısıyla bunu da göz önüne almak gerekiyor. Hop, güç. Muslera sen ne oldun ya? Muslera ne oldu? Muslera Hulk oldu. Hulk, Hulk. Evet oyun severler, gördüğünüz gibi bunu tüm oyunculara, gerçek oyunculara uygulayabiliyoruz. Nasıl ki oyuncu oluşturda oyuncunun niteliklerini kurcalayabiliyorsak, kafamıza göre bir gen sayısı ayarlayabiliyorsak, gerçek oyuncuları da bu şekilde yapabiliriz. Arzu edersek Galatasaray'daki, Fenerbahçe'deki, Beşiktaş'taki, Trabzon'daki, Süper Lig'deki tüm takımların oyuncularını da 99'a <laughs> çıkarabiliriz. Tersini de yapabiliriz. Mesela sıfıra da getirebiliriz. Ha. Bu şekilde sıfır da yapabilirsin yani. Sıfır olmuyormuş lan. Bir oluyormuş. Bir. Adamın gen sayısı 1 olacak. <laughs> Enteresan bir lig olur öyle. Aslında tabii değişik bir challenge olur. Yani gen sayısı 1 oyunculardan kurulu bir takım Süper Lig'i alabilir mi? <laughs> Bilemiyorum. Bilemiyorum, bilemiyorum. Evet, buraları hızlı bir geçelim. Evet, Muslera bitti. Gördüğünüz gibi her şeyi 99. Boy 90, kilo 74, her şey 99. Evet, onaylıyoruz. Kadroyu güncelliyor. Ne oldu şimdi diyeceksin. Yine şuradan bakacağız. Gerçek oyuncular düzenle. Erkek oyuncu Muslera'mız gördüğünüz gibi santrafor oldu. Gen sayısı da <laughs> 99 olmuş oldu oyun severler. Muslera'yı ne yaptık? Bir dünya starı yaptık. Bu bir örnek tabii ki. İstediğimiz oyuncuyu bu şekilde bu nitelikleri değiştirerek 99'a çıkarabiliriz. Eğer ki üşenmezsek tüm takımı da 99'a çıkarabildiğimiz gibi de gıcıklığına bazı oyuncuların da seviyesini, gen sayısını düşürebiliriz. Buna göre de fantastik, kendimize göre böyle eğlenceli bir lig yaratabiliriz. Bir dipnot da söyleyelim. Bunları çorba ettikten sonra geri nasıl düzelteceğiz? Geri orijinaline nasıl döndüreceğiz? Bunun yöntemi, oyuncu oluşturdu. Şurada oyuncuyu sil seçeneği çıkıyor. Gerçek oyuncularda bu çıkmıyor. O yüzden de mecburen takımları düzenleye girip tüm kadroları sıfırla diyoruz. Lakin şöyle bir riski var. Tüm kadroları sıfırla dediğiniz anda oluşturduğunuz oyuncular da silinir. Bunu da unutmayın. Dolayısıyla gerçek bir oyuncuya müdahale ettiğinizde onu sıfırlamaya kalkıştığınız zaman kendi yarattığınız oyuncular da gidiyor. Çünkü gördüğünüz gibi burada öyle bir seçenek yok. Ya da manuel tekrar girip bu şekilde onu orijinaline döndürmeniz lazım ama çok fazla oyuncu yaptıysanız, müdahale ettiyseniz, iş çorba olmuşsa iş işinden çıkamazsınız. Dolayısıyla da bu ikisini Aynı zaman diliminde yapmamanızı öneririm. Çünkü oyuncu oluştur tekrar ediyor gibi olacak ama tekrar ediyorum. Oyuncu oluştur bu menüde sil çıkarken gerçek oyuncularda reset at, bilmem ne yap vesaire gibi bir seçenek yok. Tek yapmamız gereken mecburen takımları düzenleye girip tüm kadroları sıfırla demek oluyor oyun severler. Sıfırlayalım. Sıfırlandı. Ardından güncellemeleri indir. Her şey normale döndü. Aynı zamanda da oluşturduğumuz oyuncular var ise onlar da silmiş olur. Bunu da dikkate alın. Bu futbolcuyu da mesela Muslera'yı başka takımlara nasıl yapabiliriz? Şimdi üstte şu linki tıklayarak da beleş transfer videomuzdaki adımları uygulayarak Muslera'yı istediğiniz takıma ya da 99 yaptığınız bir oyuncuyu da başka başka takımlar arasında gezdirebilirsiniz oyun severler. Şunu hatırlatalım. Diğer videomuz için de bir geçerli bu. Yaptığınız oyuncuyla bir oyuncu kariyerine ya da teknik direktör kariyerine başladığınızda daha sonraki değişiklikleri o kayıt dosyasına entegre edemezsiniz. Dolayısıyla oyuna başladıktan sonra ana menüde yaptığınız değişiklikler onu etkilemez. Dolayısıyla yeniden en baştan başlamanız gerekir oyun severler. Serimizin diğer videolarında görüşmek üzere. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın ve de her daim sevgiyle kalın.